Hollanda futbolunun yetiştirdiği en kariyerli oyunculardan birisi olan Dirk Kuyt, 22 Temmuz 1980'de Hollanda'nın güneyinde bulunan Katwijk'ta dünyaya geldi. Futbola çocuk yaşta Quick Boys takımında başlayan Hollandalı, 18 yaşında Utrecht formasıyla profesyonellik kariyerine giriş yaptı. O dönem Hollanda Eredivisie'de yer alan Kuyt'lı Utrecht genellikle orta sıralarda ligi tamamlarken takımın parlayan yıldızlarından birisi de sarışın ve beyaz tenli Kuyt olacaktı. Kuyt, Utrecht formasıyla 5 sezonda 173 maça çıkıp 57 gol ve 23 asist üretirken 2003-2004 sezonu başında futbol severlerin onu daha iyi tanımasını sağlayacak kulüp olan Feyenoord'a geçecekti. Kırmızı beyazlı kulüpte yakaladığı çıkışla adından söz ettiren Kuyt'ın ismi Avrupa'nın büyük kulüpleriyle anılmaya başlamıştı. 3 sezon sürdürdüğü ilk Feyenoord döneminde çıktığı 115 maçta 96 gole imza atarak kulüp tarihinin en golcü oyuncuları arasına giren Hollandalı 2006-2007 sezonunda da adanın yolunu tutuyordu. Bir önceki sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonu Liverpool'a transfer olan Hollandalı oyuncu 2006'da ülkesinde yılın oyuncusu seçildi ve rüştünü ispat etmiş bir şekilde dünyanın en iyi liglerinden birisine yolcu edildi. Kırmızılarda tam 6 sezon geçirerek takımın sembol isimlerinden birisi haline gelen Dirk Kuyt istikrarıyla taraftarın beğenisini kazanıyordu. İngiltere Premier Lig'de çıktığı 208 maçta 51 gol ve 32 asist üreten kanat oyuncusu kalitesini bir kez daha gösterecekti. Takvimler 2012'nin Temmuz ayını gösterdiğinde ise Süper Lig ve Fenerbahçe yeni bir yıldız kazanıyordu. O dönem 32 yaşında olan Kuyt kendisini Fenerbahçe'ye bağlayan sözleşmeye imza atıyordu. Geldiği ilk günden ayrıldığı son güne kadar istikrarı, çalışkanlığı, üretkenliği ve tecrübesiyle futbol severlerin beğenisini kazanan Kuyt, Fenerbahçe formasıyla 2013-2014 sezonunda şampiyonluk sevinci yaşarken takımıyla çıktığı 130 maçta 37 gol ve 28 asist üretti. 2012-2013'te Türkiye Kupası ve 2014-2015'te de Türkiye Süper Kupası zaferi yaşayan Hollandalı Sarı Lacivertlilerle 2012-2013 sezonunda UEFA Avrupa Ligi yarı final heyecanı yaşamıştı. 2015-2016 sezonunda Feyenoord'a geri dönen tecrübeli isim ertesi sezon uzun süredir beklediği Hollanda Ligi şampiyonluğuna ulaştı. 2017'nin yazında futbolu bıraktığını açıklayan Kuyt, 7 Nisan 2018'de ilk göz ağrısı olan Quick Boys'a geri dönse de Temmuz 2018'de yeniden futbol hayatına nokta koyarak başarılı kariyerini sonlandırdı. Milli takımıyla da başarılı bir grafik çizen Kuyt, Hollanda'nın 2010'da elde ettiği Dünya Kupası ikinciliği ve 2014'te elde ettiği Dünya Kupası üçüncülüğü gibi başarıları da tatmayı başardı.